Yarınlara güvenle yürümek ve geleceği doğru temellendirmek için çocuklarımızın ilk eğitiminin en önemli başlangıç olduğunu biliyoruz. Bu hassasiyetle her bir yavrumuzu tek öğrencimizmiş gibi görüyor ve onu bir yandan anne baba şefkatiyle sarıp sarmalıyor, bir yandan da gelişim evrelerini destekleyip kendine güvenen, kültürlü bir birey olarak geleceğe yürümesini sağlıyoruz. Güzeller Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan anaokulumuzda Gebze ve çevresinde çalışan annelerin 36-72 aylık çocuklarını gün boyu gönül rahatlığıyla emanet edecekleri bir ortam sunuyoruz. Yavrularına birbirinden farklı öğrenim ortamı sunabilmeyi ve rahatça koşup oynamalarını sağlayan geniş bahçemiz, hijyen kurallarının titizlikle uygulandığı temizlik anlayışımız, çocuklarımızın gelişimsel özellikleri dikkate alınarak bol çeşitle hazırlanan kahvaltı, öğlen yemeği ve ikindi kahvaltılarımız, çocuğunuzu tıpkı sizin gibi koruyup kollayan personelimiz, tüm gelişim evrelerini destekleyen etkinliklerimiz ve servis imkanımızla hem sizin hayatınızı kolaylaştırıyor hem de çocuklarımızı yarınlara özenle ve sevgiyle hazırlıyoruz. Amacımız çocuklarımızın fiziksel, duygusal, zihinsel, sosyal gelişimlerini sağlamak, yaşayarak öğrenmelerini desteklemek, doğayla ve toplumla iletişimi güçlü, empati kurabilen, eğlenerek öğrenen, öğrendiklerini anlayan, saygılı ve kültürel çeşitlilik içinde hoşgörülü bireyler yetiştirmektir. Çocuklarımızı geleceğe donanımlı şekilde hazırlarken aynı zamanda çocuk olduklarını unutmadan öğrenme süreçlerini oyunlaştırarak sağlıyoruz. Okuma yazmaya hazırlık, matematik tekniği, proje sunum tekniği, deney tekniği, neden sonuç ilişkileri tekniği, akıl oyunları tekniği, scamper tekniği, görsel okuma tekniği, geçişli eğitim etkinliklerimizle çocuklarımızın keşfeden bireyler olmaları ve kalıcı öğrenmenin sağlanması için hayatlarına soru sorarak devam etmelerini hedefliyoruz. Aynı zamanda seramızda kendi yetiştirdikleri sebze ve meyvelerin büyüme aşamalarını hem gözlemleyip hem de tadına bakma imkanı sunarak unutulmaz bir anı yaşatıyoruz. Çocuklarımız İngilizce, müzik, drama, sanat, spor, jimnastik, satranç, robotik kodlama, dans ve mental aritmatik branş derslerimiz sayesinde zamanın nasıl geçtiğini anlamıyor ve hem öğreniyor hem de eğlenceli zaman geçiriyorlar. Kısacası çocuğunuza tıpkı sizin özendiğiniz gibi özeniyor ve onu geleceğe güvenle hazırlıyoruz. Kendine güvenen ve erdemli bireyler için Özel Nurşen Ceylan Anaokulu. Yarınları güzelleştirmek için sizi de bekliyoruz.